Güzel. Çünkü ekşi böyle, ekşi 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 bir kiraz gibi. Ama
Sarıtiya.
Ha?
Sarıtiya.
You can say it again.
Sarıtiya.
Arkadaşlar şu pembe çiçeklere bakın, her yerdeler.
Si no puede, no hable. Tiene media más. Hable. Que te van a conocer.
Not allowed to talk.
Arkadaşlar burayı ben seslendireyim. Sadece motor sesi var ve kaptan konuşmayın <laughs> diyor. Nedenini bilmiyorum. Hala bilmiyorum yani. Böyle renkli, e, çok tatlı, güzel minik minik evler vardı burada. Ve başka bir sürü bot tekneleri de tur yapıyorlardı bizim gibi.
Arkadaşlar şimdi iki otun arasından geçeceğiz. Geçiyoruz. Geçiyoruz. Ve bitkiler. Böyle bir şey. Su bitkisi herhalde. Tam olarak bilmiyorum. Aa, bayağı şeko bu arada. Bakın suyun rengi falan çok hoş yani. Ay pardon.
Ese pelo. Hey.
Arkadaşlar Allah aşkına şu beraber yüzdüğüm balığa bakın. Resmen köpek balığı. Kimsenin de beni uyarmaması. Rezaleti ama ısırmıyorlarmış. Ama ben bunu görsem ve dip dibeyiz yani. Şöyle üç santim falan derinliğinde su. Neyse abarttım, bir on santim falan da.
So cute. Arkadaşlar güneş batıyor. Burada yemek yedik. Yine çok güzel bir görüntü. Arkadaşlar selam. Şimdi ertesi günden bildiriyorum muhtemelen. Tırnaklarımızı yaptırdık. Sabah onda girdik ve e, üç buçukta çıktık. İki kişi. Ve C J saçlarını da kestirdi. Cat, cat eye diye bir şey yaptırdım yani. Krom değil aslında, tam böyle manyetik e, mıknatısa bir şey yapıyorlar ya, ondan yaptırdım. Biliyor musunuz? Şu iki şeyime de butterfly yaptırdım. Buraya bir yere yani kelebek yaptırdım Allah'ım.
Ee, bir yere inspiration yani ilham aldığımız resmi koyarım, bir de bunu koyarım. Hani overall da beğendim ama aklımdaki şey bu değildi yani. Ben de ok dedim. Olana, olan elimizde olana kendime o ana en verimli şekilde yaşattım yani. Elimizde olanla. Burası düz, düz sadece o şeyden, manyetik şeyden. Görüyor musunuz o manyetik şeyin etkisini? Ee, bu arada şimdi böyle yemek yemeye geldik. Aşkım, e, o da ellerini yaptırdı. Aşkım, your hands.
Ah, sorry.
Ee, clear gels. And haircut. Haircut. Evet. Sonunda kürkünden kurtuldu. Eli de böyle. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi falan gösteririm. Bu kadar şu an. Arkadaşlar, size yediğimiz şeyin videosunu çekecektim ama G G açıkta unutmuşum. Böyle bir kızartma aperatif tabağı gibi bir şey yedik. Arkadaşlar, ay şunu atayım. İkinci yemeğimiz geldi. Benim en sevdiğim mayo, ketçap ve tostones. Ee, böyle bir et yiyeceğiz aşkım. Heyecan dorukta kızlar. Kızlar, şimdi bir kahveciye geldik. Kahve falan içiyoruz. Ben şöyle latte içiyorum. Aşkım. What are you drinking?
Almond overdose.
Almond over, yani badem overdose içiyor. Ee, bunu deniyoruz. Bu bir meyve. Aşkım, what was the name?
Acerola.
Acerola. Acerola diye yazılıyor arkadaşlar. Bunu içiyoruz. Suyunu aldık. Güzel. Çünkü o ekşi böyle. Ekşi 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 bir kiraz gibi. Ama turuncu. Really like it. You really like it? Taste test. Taste test. Taste test.
It's good.
Arkadaşlar, şimdi kaleye geldik. Ortam böyle. Ve uçurtma aldık. Uçurtma uçuracağız. Ee, burada böyle mezarlık gibi bir şey var bence. Ve dalgalar falan gözüküyor. Şöyle göstereyim. Ama hava çok sıcak ve çok yürüdük. Ve elektrikler yoktu bugün tüm ada boyunca. O yüzden e, tuvaletler de çalışmıyor. E, ve çok sıcak ve A C de yok. E, böyle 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 bir sürü şey oldu. Ama ortam güzel yani. Kaleyi de göstereyim. Şurası kale. Arkadaşlar, kale uzaktan böyle gözüküyor. Ama e, yol boyunca böyle surlar vardı. Şu arkamızda da şehir merkezi. Burası aşırı turistik ve kalabalık şu an. Arkadaşlar, burada uçurtmasını uçuran diğer insanlar Baby Yoda ve Spider-Man. Biz de inşallah bu Barbie'yi uçuracağız ama <laughs> uçurmakta zorlanıyoruz. Arkadaşlar, Barbie'mi de göster.
Arkadaşlar şimdi C J de uçurtmasını uçuruyor. Yani inşallah, yani herkes çok güzel uçururken bizim Barbie birazcık sallantıda. Ama iyiyiz, iyiyiz şu an, iyiyiz. <laughs> İyi değiliz. <laughs> Canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Ya ama bakın onların uçurtmaları ne güzel havalanmış. Aa, onunki de düştü. Aa. Evet, iyi oldu. Arkadaşlar şu denizin güzelliğine bakın ya. Böyle bir mezarlık var demiştim ya. Böyle balkon gibi bir yere çıktık da kalenin. Çok hoş. Your feelings aşkım?
Freshness.
Freshness. Evet, biraz esiyor böyle, birazcık terlemiştik gerçekten. Yandık yani. İyi geldi böyle. Burada Hristiyan mezarlığı, aşkolar, melek falan var bakmak isterseniz. Şurada bir melek. Ay elim elim sorry. Şurada bir melek var. Ne anlama geliyor bilmiyorum. Arkadaşlar yine böyle bir plaja geldik. Burası şey olayın çok ay çok güzel gözüküyor ya. Mesela böyle dalgalar oraya vuruyor. Burası içerisi daha sığ ve dalgaların görüntüsüne bakın, kayalar oluşuyor. Evet. Ben de terlikli çoraplarımla geldim.
Arkadaşlar şimdi mojito alıyoruz. Aşkım doing the payment. Do you have cash? Okay. <laughs> Bu neredeymiş arkadaşlar? Biz passion fruit'la şu kadının turuncusundan alacağız. Ona da kırmızıdan ekledi. What is that red thing? Kuş.
Eh, pomegranate.
Pomegranate. I'm doing the purchase right now. This is the beach vibe. Koşu koşu. Ama bir tane alacağız arkadaşlar çünkü ben içemeyeceğim muhtemelen. O zaman bir de tuvaletim geliyor, çok affedersiniz. <laughs> Bir bakalım. Aşkım alıyor şu an. Thank you, gracias. <gasps> Elim dökülüyor. Çünkü yanlış yerinden tuttum. Duş.
Put towel kuş. How is it?
It's good.
It's good. Let me try.
It's nice.
Güzelmiş arkadaşlar. Wow, really good. Arkadaşlar su çok güzel duruyor. Şuna bakın. Dalgaları görüyor musunuz? Çarpıyor, çarpıyor. Bum bum bum. Şurada baba ne yapıyorsa artık. Allah bilir. Güzel yani şu suyun berrak ve şeffaflığı. Aşkım, how transparent is the water is so pretty.
See, there is like more dark, and here is clear.
Yeah. Clear. Vibes.
December, my
Hmm.
Aa, çok hoş. Çok hoş bir görüntü. Foto, ekran fotosu alıyorum. Ay. Kızlar, arkadaşlar, elektrik geri geldi. Electricity is back.
Electricity is back.
Ee, çıktık plajdan arkadaşlar ve hafif bir atıştırmalık yapmak için Church's Chicken'a geldik. Görünüyor mu şeyi?
Mm. You don't have a lot of power because the signs are not on.
Ee, evet, ışıklarını şey yakmıyorlar. Aşkım, maybe this region still have don't, don't have electricity.
Yeah.
And uh, bazı yerlerde ışık yanıyor, bazılarını yani. Bazı sokak ışıkları yanıyor, bazıları yanmıyor, bazı tabelalar yanıyor, bazıları yanmıyor.
Yeah.
The beach experience was so nice.
You like it?
E, bayağı bir yüzdük arkadaşlar. Oturduk biraz sohbet ettik falan. Güzeldi yani. Ama çok açtık yani sabah kahvaltısı diyoruz. We're staying with breakfast.
Breakfast.
Literally.
Yeah.
Breakfast. Desayuno.
Yeah. And now fried chicken.
<laughs> Evet, şimdi de e, şey çıtır tavuk keyfi. E, çok da büyük bir şey yemek istemedik çünkü şey olur. Hani annesi yemek yapıyor büyük ihtimalle. Yılbaşı yemeğim. Yani elektrik gitmeden önce yapacaktım. Arkadaşlar, yeni yıl geleneği olarak bir şeyler patlatıyoruz. Ay. Aa!
Ahí va uno, ahí va uno.
Ben kaçıyorum valla. Aşkım, careful.
Yani.
Are you taking me a video?
Yeah.
Aşkım, where is now?
She's from Turkey. Now he knows. Now he realized.
Me? <laughs> That's what he told me.
Arkadaşlar bunu yaptık. Herhalde İsa anası ve babasıymış. En hızlı biz bitirdik. Yine kazandık. Aşkım. We won.
Sparkling water. Sparkling.
Arkadaşlar, ormana geldik. Ağaçların büyüklüğüne bakın. <gasps> Şelale. Arkadaşlar, kocaman. Çok güzel.
Arkadaşlar kertenkele. Hangisi kertenkele?
Lagartijo.
<laughs> Şaka.
Lagartijo.
What?
Lagartijo. Lagartijo.
Okay. Ah! What if it jumps?
Yeah.
Böyle bir e, şey arkadaşlar, şey var.
I sorry.
Yol haritası. Arkadaşlar şimdi kahvaltı yaptık ve C J'nin arkadaşlarıyla kahve içmeye geldik. Ee, sonra da <laughs> e, kombinlerimizi de uyumlu yaptık.
Hello.
Değil mi aşkım? Our office match.
Yeah.
Böyle kombinler yaptık. Sonra da yüzmeye gideceğiz ve sonra da bu akşam Bioluminescence e, Bay'e gideceğiz.
Oh yeah.
Kayak yapmaya. Böyle çekerim size devamını. <laughs> Literally you and Rainbow Kush. That's ah, small rainbow. Küçük bir gökkuşağı. Arkadaşlar, ay. Arkadaşlar şimdi çok hızlı bir şekilde yetişmeye çalışıyoruz. Bioluminescence e, randevumuz, kayak rezervasyonumuz var.
Okay. Okay. Dale.
You started.
Yeah.
Arkadaşlar beni göremiyorsunuz çünkü flash açamıyoruz. Etrafın çok karanlık olması gerekiyor. Size çok zor şartlarda video çekiyoruz. Şu an bioluminescence'ı görmeye geldik. Planktonları aşkım. E, my hands.
Move it. Yeah. Move the water. Oh, you cannot hide.
I put in the camera.
Yeah. I can see it, but it's very rare.
Çok fena. Çok fena yağmur yağıyordu. Siz çok iyi göremiyorsunuz. Yağmurda kaldık. We were stuck in the rain, paddling in pitch dark. Literally yani aşırı karanlıkta kaldık. Şimdi grubumuzla herkes bir tarafa dağıldı. Burada B'ye geldik. Fajardo'dayız. Ee, ama ben kayağı yaptığımız akarsuda da gördüm biraz. Aşkım. Can they see that?
No.
Okay, I'm gonna do this with kayak maybe.
Yeah, try to.
Arkadaşlar burada hiç belli olmuyor ama aslında olay şu. Ee, görmeye çalışırsanız böyle mavi minik ışıldamalar var suyun içinde. Bunu veren de bir plankton. Bu Porto Rico'da birkaç tane daha, e, sahilde görülebilen bir şey ama çok hani ışık kirliliğinden dolayı aslında gördüğünüz intensite azalıyor yani. Arkadaşlar burada diğer kayakların ışıklarını görüyorsunuz ve bir deniz anası elimize aldık aynı zamanda o bioluminescence'a sahip. Onu anlatıyorum ama hem çok rüzgarlı hem çok karanlık, pek keyifli değil aslında.
Arkadaşlar bugün e, Crash Boat diye bir plaja geldik. Şimdi etrafı gösteriyorum böyle. Bayağı bir güneşli. Arkadaşlar renkli balık var, görüyor musunuz? Ay düşmemek için bir yandan çaba gösteriyorum. Sarı balıklar var. Aa, gittiler.
Bilmiyorum ama buradan insanlar falan atlıyor bu arada böyle. İskele. Balıklar gitti. Kusura bakmayın. Ama su çok güzel ya. Arkadaşlar şimdi burada böyle arkamda gördüğünüz satıcılar var. Biz de piña colada aldık.
Piña colada.
Şimdi de bunu içip yüzeceğiz. Sonradan e, şiş kebaba benzer bir şeyleri var yani. Şiş kebap direkt öyle söyleyeyim. Bizden esinlenmiş. E, pincho diye ondan yiyeceğiz arkadaşlar. Çekerim yine. Aşkım. Vay.
Mm.
Arkadaşlar çok güzel değil mi su ya? Böyle aşırı güzel ve temiz duruyor. Biz de şuradan atladık biraz önce.
The Sirenation.
Arkadaşlar yemek satan yerler burada. Hediyelik eşyalar, havlular falan da satılıyordu bu arada.
Böyle.
Arkadaşlar şimdi plajdan sahilden döndük. Ama aşırı derecede trafikte tıkalı kaldık. Çünkü ee, benim eski labımdan bir tane mentorum vardı. Onunla buluşmaya gidecektik. Ee, o bizi beyzbol maçına davet etti. İkimiz de hiçbir şey anlamıyoruz beyzboldan. Bu arada sadece hani kız görmek için gidiyorum. Şimdi o burada hoca oldu. Ee, P H D mentorumdu. Şimdi böyle ortam böyle yani. Kaldık. beş dakikalık mesafedeyiz ama gidemiyoruz. Arkadaşlar traktör gibimsi bir şey ki. Arkadaşlar bugün e, Vieques'teyiz. Böyle bir ada yani. Size göstereyim gösterebildiğim kadar. Şehir turu. Şehir değil de ada turu. With kuşum.
Right?
Arkadaşlar keçi boynuzunun kocamanlığına bakın. Bu benim elim yani. Ve kocaman. Keçi boynuzu mu tam olarak bilmiyorum ama ona benzeyen bir şey. Arkadaşlar şu pembe çiçeklere bakın, her yerdeler.
Kızlar, tişörtüme bakın. Arkadaşlar, ay <laughs> duydunuz mu beni? Herhalde şu ana kadar geldiğimiz en güzel sahil olabilir mi? Şu suyun rengi ve kumun rengine bakar mısınız? Oha ya. Snorkelle gideceğim. Plajda. Size göstermek istiyorum. Aşkım.
Swim.
Arkadaşlar, şimdi bir tane balık görebildim sadece burada. Ama o da çok güzeldi. Yani aşkım, I'm telling them something. Bu boyuttaydı arkadaşlar. Şöyle bir şey. Ve e, griydi ve resmen kanatları vardı. Yani böyle iki yanından böyle uzanan şeyler vardı. Ve kayalıklara yüzmeye çalışıp bakacağım daha fazla balık var mı diye. Arkadaşlar, kedinin rahatlığa bakar mısınız ya? Bu nasıl bir yatış ya? Aşkım.
I wanted to be like him, sleeping like that.
Kedi bu şekilde. Ay, uyandırdık, nazar ettik ya. Because of us he woke up.
Nazaretia.
Huh?
Nazaretia.
Would you say it again?
Nazaretia.
Nazar etti ya. Arkadaşlar, sondan bir önceki günümüzden merhaba yani. Kışım. Kışım. Arkadaşlar, J J hasta oldu. Aşkım, talk.
No.
Talk with your sick voice.
This is my sick voice. I lost my voice uh, because of a baseball game and also beach. I was feeling sick also. So yeah, this is my voice.
And A C.
At yeah, at the end of this vacation.
Arkadaşlar, şimdi de kafeye geldik. Chill bir gün geçiriyoruz ve aldığımız bu Nezuko puzzle'ını yapıyoruz ama gerçekten çok zor. Çok zor yani. Arkadaşlar, size kendimi gösterecekken bunu düşürdüm. Bu arada benim ırk değişikliğime ne diyorsunuz? Burada bir videonun başındaki tipim ve sonundaki e, ten rengimi bence bir koyalım yani yan yana. Neyse, koyarız. Nurdan editleyecek arkadaşımıza selamlar. Ee, neyse. Bunu düşürdüm. Bunu yerden topladım ve yer çok pisti kızlar. Neyse, her şeye rağmen ayaktayım. Lattemle beraber. Arkadaşlar.
Hello.
Ah!
You broke it.
Tamam tamam, kırılmamış. Öyle tutamıyoruz sadece. Biz bir girls night yapıyoruz, değil mi aşkım?
Girls' night.
Nezuko bitti kızlar.
I think this should be kind of the end of the vlog. Do you think, should I record anything tomorrow? Okay. Yarın biraz daha zaten aile günü. It's tomorrow is like family day.
Yeah.
To be honest. So aşkım, rate this experience out of ten.
Ten.
ten out of ten?
Yep.
Why didn't you say one million out of ten? C C hasta oldu bu arada. <laughs> Evet, sessizliğe büyük bir cevaptı. Nezuko'muzu da bitirdiğimize göre artık bence kapatabiliriz bu vlogu. Buraya kadar izlediyseniz ve bu, bu vlogu gerçekten yayınladıysam teşekkürler arkadaşlar. Biz kaçarız.
No one
Uhu, u, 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 u.
will be
Aşkım, say bye to vlog.
Yes, it will.
It's the end.
I'm also really nervous, like living with a girl.
Bye bye.